Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. Bugünkü videomuzda, en iyi ekmek kızartma makinesi modelleri konusunu araştırdık ve masaya yatırdık. Siz sabah kahvaltılarında kızarmış ekmek yemeyi severler için en iyi ekmek kızartma makinelerinden oluşan bir video hazırladık. Özenle hazırladığımız ekmek kızartma makinesi tavsiye videomuzda, Philips ve Schafer gibi markalara yer veriyoruz. En iyi ekmek kızartma makinesi hangisi gibi soruların cevaplarının yer aldığı video, kızartma makinesi almak isteyenlere önemli katkı sağlayacaktır. Tanıtımımıza geçmeden birkaç detayı sizlerle paylaşmak istedik. Ekmek kızartma makinesi nasıl çalışır? Kızartma makineleri elektrik yardımıyla koyduğunuz ekmek dilimini orantılı bir şekilde kızartır ve yukarı doğru iter. Ekmek kızartma makinesi nasıl temizlenir? Uzun ömürlü bir makine istiyorsanız makinenizin temizliğine ve kullanımına dikkat etmeniz gerekir. Yapmanız gereken şey makineyi fişten çıkardıktan sonra temiz bir bezle içindeki kırıntıları ve tepsiyi temizlemektir. Ekmek kızartma makinesini hangi ayarlarda kullanmalıyım? Ekmeğinizin türüne göre değiştireceğiniz bu özellik nem oranı düşük olan bayatlamış ince veya kuru olan ekmeklerde daha düşük olmalı. Kalın ve taze ekmekler kızartıyorsanız ayar daha fazla olmalı çünkü nemli ekmeklere nazaran daha zor kızarırlar. Tam buğday veya çavdar ekmekleri için çok daha yüksek bir ayar seçmelisiniz çünkü dokuları ağırdır. Ekmek kızartma makinelerinde garanti var mı? Ekmek kızartma makinelerinin garantileri vardır. Garanti süreleri ise markalara göre 1,5 ile 2 sene arasında değişmektedir. Şimdi ekmek kızartma makineleri modellerine geçebiliriz. 1. Philips HD 2581-90 Ekmek Kızartma Makinesi. Philips Ekmek Kızartma Makinesi, 8 farklı ekmek kızartma seçeneğiyle karşımıza çıkıyor. Ekmek dilimleri dışında, poğaça ve çörekleri de kızartabilen makine, buz çözme özelliğiyle kolay kızartma imkanı veriyor. Şık görünüşüyle dikkat çeken cihaz, kullanıcılarından tam puan alıyor. Teknik özellikleri. Ana malzeme plastik. Güç 760-900 Watt. Kızartma ayarı 8 adet. Kızartma kapasitesi 2. 2. Cook Plus Rosa Ekmek Kızartma Makinesi. En ucuz ekmek kızartma makinesi modellerinden olan Cook Plus 7 farklı ısı ayarıyla dikkat çekiyor.
Tek seferde iki dilim ekmek kızartabilen cihaz, zarif ve estetik duruşuyla mutfağa anında uyum sağlıyor. 840 Watt gücünde çalışan makine, plastik malzemeden oluşuyor. Teknik özellikleri. Ana malzeme plastik. Güç 840 Watt. Kızartma ayarı 7 adet. Kızartma kapasitesi 2. 3. Fakir La Diva Toaster ekmek kızartma makinesi. 4 dilim ekmek kızartma makinesi arıyorsanız Fakir La Diva Toaster modeline göz atmalısınız. 7 farklı ısı seçeneğiyle karşımıza çıkan ürün, bu sayede rakiplerini geride bırakıyor. Otomatik ekmek fırlatma özelliği bulunan cihaz, rahatlıkla temizlenebiliyor. Teknik özellikleri. Ana malzeme metal plastik. Güç 1350-1400 Watt. Kızartma ayarı 7 adet. Kızartma kapasitesi 4. 4. Next Next Star Bella ekmek kızartma makinesi. Kızartma makinesi tavsiye videomuzda 4. Sırada bulunan Next Next Star Bella, LET tasarımıyla ilgi uyandırıyor. 2 adet geniş haznesi bulunan ürün, aynı anda 4 dilim ekmek kızartabiliyor. Elektronik kontrol sistemi bulunan cihaz, kolay temizlenebildiği için tercih ediliyor. Teknik özellikleri. Ana malzeme metal plastik. Güç 850-950 Watt. Kızartma ayarı 7 adet. Kızartma kapasitesi 2. 5. Tefal Element LS ekmek kızartma makinesi. Tefal ekmek kızartma makinesi alacaksanız harika bir önerimiz var. Element LS, paslanmaz çelik yapısıyla uzun yıllar boyunca kullanılabiliyor. Boyut itibariyle mutfağına rahatlıkla uyum sağlayan cihaz, 7 farklı ısıtma şekliyle kullanıcısına teslim ediliyor. Teknik özellikleri. Ana malzeme paslanmaz çelik. Güç 1000-1100 Watt. Kızartma ayarı 7 adet. Kızartma kapasitesi 2. 6. Schafer Küçenchef ekmek kızartma makinesi. Ekmek kızartma makinesi tavsiye listemizde yer alan Schafer Küchenchef, 6 kademeli ısı ayarıyla satışa sunuluyor. Minimal yapıya sahip olan ürün, şık tasarımıyla dikkat çekiyor. 950 Watt gücünde çalışan ürün, aynı anda sadece 2 dilim ekmek kızartabiliyor. Teknik özellikleri. Ana malzeme plastik. Güç 925-950 Watt. Kızartma ayarı 6 adet. Kızartma kapasitesi 2. 7. Tefal Ultra Mini Ekmek Kızartma Makinesi. En iyi Tefal ekmek kızartma makineleri arasında yer alan Ultra Mini modeli, ergonomik tasarımıyla adından söz ettiriyor. Paslanmaz çelikten üretilen cihaz, bu sayede uzun yıllar boyunca kullanılabiliyor.
6 farklı ısıtma ayarı bulunan ürün, 2 dilim ekmek kızartabiliyor. Kullanıcısından tam puan alan makine, 750 W gücünde çalışıyor. Teknik özellikleri. Ana malzeme paslanmaz çelik. Güç 700-750 Watt. Kızartma ayarı 6 adet. Kızartma kapasitesi 2. 8. Goldmaster BTR 7400 Rosti Ekmek Kızartma Makinesi. Goldmaster Ekmek Kızartma Makinesi, 1600 Watt gibi yüksek bir güçte çalışıyor. Inox paslanmaz çelikten oluşan ürün, 2 adet haznesiyle satışa sunuluyor. 7 farklı ısı ayarı bulunan cihaz, aynı anda sadece 2 dilim ekmek kızartabiliyor. Teknik özellikleri. Ana malzeme paslanmaz çelik. Güç 1600-1650 Watt. Kızartma ayarı 7 adet. Kızartma kapasitesi 2. 9. Arzum R 2014 Altro Ekmek Kızartma Makinesi. Arzum Ekmek Kızartma Makinesi, 900 Watt gücünde çalışıyor. Metal gövdesiyle dayanıklı bir yapıya sahip olan ürün, kolaylıkla temizlenebiliyor. Şık tasarımıyla mutfağa uyum sağlayan cihaz, kullanıcılarından tam puan almayı başarıyor. Teknik özellikleri. Ana malzeme metal. Güç 900 Watt. Kızartma ayarı 8 adet. Kaymaz ayak var. Kızartma kapasitesi 2. 10. Karaca 8501 Inox Ekmek Kızartma Makinesi. En iyi ekmek kızartma makinesi modellerini tanıtmış olduğumuz videomuzda son sırada olan Karaca 8501 Inox, paslanmaz çelikten üretiliyor. Kablo saklama özelliğiyle göz kirliliği yaratmayan ürün 7 farklı ısı kademesiyle birbirinden farklı kızartma stilleri oluşturmanızı sağlıyor. Kırıntı çekmecesi bulunan cihaz bu sayede rahatlıkla temizlenebiliyor. Teknik özellikleri. Ana malzeme paslanmaz çelik. Güç 850 Watt. Kızartma ayarı 7 adet. Kızartma kapasitesi 2. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda en iyi ekmek kızartma makinesi modellerini ele aldık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.